Okey, başlattım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S G O yoldaş çekiyoruz. Yanımda Eren var. Ne yapıyorsun Eren?
Ha.
Lan.
Hı.
Helal.
Adam tek, direkt direkt kanka.
Kör oldum.
Bu arada ne çekeceğimizi de söyle kanka.
He, Silverdan <laughs> global arkadaşlar. Global olacağımızı hedefliyoruz. Kesin bir haftaya globaliz. İnanıyoruz. İki günde bir video atmayı deneyeceğiz.
İnşallah inşallah.
Yani bizim için çok zor bir şey ama <laughs> deneyeceğiz.
Bence de. En son dört ay önce oynamıştık.
<laughs> Şu an iki bir atıyoruz ve inanamıyorum. Çok güzel, çok güzel.
Çok adaletli bir maç değil yani. üçe bir. Ha, ikiye bir. üçe bir ne oğlum?
Vallahi bu adam itlik serserilik yapmış, yapmış ki biz bu adamı raporlamışız.
Direkt şey kanka.
Eski
Ya profil fotoğrafını aslında.
<laughs> yani.
Ara bu bombayı al. Direkt flash gireceğim bir kere.
<coughs>
Bakma.
Kör oldum ya.
Ne oldu lan?
Bekle bekle. Ee, yanlış oldu.
Ne yaptın kanka?
<laughs> Yanlış oldu. Tamam da.
Smoke atmayacak mıydın sen?
Yok yok.
Çok güzel çok güzel. Very very beautiful.
<laughs> Veri veri.
Sol bende.
Neredeyim oğlum ben? Onu bile bilmiyorum. Adam girip bombayı çözse haberimiz yok zaten.
Harbi.
O yüzden ses kasmamız lazım. Şşş. Burası bende.
Sol bende.
Lan.
Tamam.
Alayım ben bunu bir işe. Oo kadeh.
Ben daha önümü göremiyorum, adam flash atıyor. Dikkat et.
Bekle bekle.
Nerede nerede nerede?
Bomba attım bomba. Bombayı. Ah be, ölmedi.
Sen o taraftan gir, ben üst, orta bende.
Lan yok, adam yok.
Hadi biz global olacak mıyız kanka?
Evet.
Emin miyiz?
Daha rankımız bile belli değil aslında.
Ha. Senin eski hesaplar ne oldu ya bu yapısın?
Eski hesaplar bir saldırıya uğradı kardeşim. Oğlum senin bana sıkma hakkın yok lan. Sarı. Allah. altmış altı vurdum kardeşim.
Neredeyim oğlum ben?
Bombayı işaretleyemiyorum. Oğlum o ne lan öyle? Oha.
Yeni bir şey mi doğuyor falan diyecektim.
<coughs>
Neydi lan ismi? Rip.
Hı. Sol flash attım.
G G's.
Helal. Bu ara Fortnite videoları falan da gelir ha, söyleyeyim.
Ee, güzel like alırsa arkadaşlar.
<laughs> Bir üç yüz bin like bekliyoruz arkadaşlar.
<laughs> üç yüz bine, üç yüz bine hemen yeni video ananı. Geliyor, direkt geliyor. <laughs> Korktum. Da gelebilir. Bizim base yani.
Arda Arda. Arkadaşlar bu Emi görmediniz mi?
Sinan Engin modun.
Lan!
<laughs>
<laughs> Görmediniz, görmediniz. Ya direkt famas çek, çek famas Arda, at ya, bitir ya. Bitir abi. Bu kadar bekleyemem ben. Diğer yoldaşa geçmek istiyorum.
Arkadaşlar her videoda iki yoldaş. İyi bence, iyi.
İki yoldaş. Ha. Geride geride bu arada, geride bu arada. Geride geride dikkat et.
Oyaladım, sen de vurdun. Alırım onu.
<laughs> Ay.
<laughs> Lan orası.
Canım gitti mi? Gitti mi?
Al.
Lan.
Sat onu. Allah, Valorant değil bu, doğru.
<laughs> Oğlum sıfır param kaldı.
<laughs>
Aldım, biliyorum biliyorum aldım.
Anasına otuz iki. Nice.
Nice.
Arkadaşlar maçı terk etti bunun arkadaşı. iki saat gömçürdü bal. Yani <laughs> karşı takımın arkadaşı iki saat yedi.
<laughs> Kolay bir kolay bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, yeni bir yoldaş video değil. Az önceki yoldaş videosundan hoş geldiniz.
Şey,
Lan başlayamadım aslında.
yani başlayamadık.
Bekle. Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir yoldaş <laughs> videosu.
<laughs> Hayır hayır bekle. Hmm.
Bu da sıkıntı ya.
Neydi onun? <laughs>
Lan öldüm. Oğlum o iyi oynuyor bu arada bu kimse. Kim lan bu?
Yaragım, yaragım gibi oynuyor.
Oğlum çok iyi oynuyor bu.
Oğlum bu adam şey lan, yayıncı. Gidek mi yayından?
Harbiden oğlum. Oo Arda rütbesi bak rütbesine.
Ben boşver.
Başçavuş rütbe yirmi.
Arkadaşlar yoldaşı buldu diyecektim. Bulmasaydı keşke. Bu ne oğlum? Oha.
Arda başçavuş rütbe yirmi.
Ben kendimi <laughs> öldürdüm.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bu karşı adamdakilerin hepsinin eline tak tak vereceğiz. Size güzel bir maç izleteceğiz.
Arkadaşlar. Şu an başladık mı video kanka?
Evet.
Tamam. Reis. E, tabii yani yabancı ya. Kim bu oğlum?
Öldü enayi. Ne oldu?
Aha. Aldık lan. Değişik.
<coughs>
Değişik. Bakayım bu sefer buradan gelecek mi?
O ne oğlum? Geliyor, benim gittiğim yerden geliyor. Dikkat edin.
Oo, alamıyorum. Ben de dışarıdayım.
Aa, bombayı kursunlar o zaman içeri.
Arda öldüm Arda. Arda öldüm Arda. dokuz vurdum adama, dokuz dokuz.
Neredeydi, info ver.
Araba İçerideydi en son. Aa, adam öldü mü lan? Arkada arkada arkada. Gördüm adamı.
Oğlum nasıl gördün lan?
Ben gördüm. Sen nasıl göremedin?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Bak şu içki lan. <coughs> Arkadaşlar çok hastayım bilerek. Ay, bilerek.
Bırak.
<laughs>
Ben direkt ortada alıyorum. Sen dışarı bak.
Okey. Ben dışarıdayım.
Ara, sağ taraftan bak gidiyorum. Aldım. O pro kaldı, pro.
Ya bak ana, kanka bu pro muro değil. Silah çekemediğim için öldüm. Dışarıdaydı.
Neredeydi en son? O kesin gelir.
Dışarıda geziyor.
Buradan gider o şimdi. Of çok korktum var ya.
Ha, izletmedim.
<laughs>
Arkadaşlar göremedi nasıl vurduğunu haritada.
Bence de görmez. Bence de görmesinler.
Haritada şey yazıyordum, alamaz yazıyordum. Bak A W P çektim son paramla. <laughs> İzle bak.
İnan. İnan kesin kesin.
<coughs> Bak çıkacak oradan.
Fire in the hole.
Çık oradan.
Ay buraya ara içeri ara içeri ara.
Okey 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 okey.
Tamam tamam.
Helal ya. Ay pardon.
Ne oldu lan?
Sana mı geliyordu Ömer? Lan oğlum.
Adam el bombası atıyor, ölüyorum amına koyayım.
Çıkmış bile.
Ne çıkmış?
Bizim base'den gelebilir.
Oo güzel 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 güzel.
Bu pro muro değil dediğim gibi.
Helal lan sana. Flash aldım. Ne yapayım biliyor musun Arda? Ortadan flash atıyorum, sağdan giriyorum, adam ortadan geleceğimizi, geleceğimizi zannediyor.
Uy mükemmel tactics.
Ses de vermiyorum. Nasıl ses de vermiyorum? Shift'le. Bak atıyorum buradan. Sağdan giriyorum ses shift basarak. Adamın farkında bile olmuyor ya. Dikkat et dışarısı, arka dikkat et. El bombası yedim.
Aa,
Aldım. Rütbe yirmiyi aldık.
o kolay ya. Biz rütbe yirmiyi hak ediyoruz, anladın.
Diğerden. Yerdeki bombayı koruyorum.
Arka bizim base. G G S.
Helal lan sana.
So ez helal mod. Video çok uzun olmaz inşallah, editlemekle üşeneceğim.
Sen etle uğraştın.
Ha.
Ha, niye editör benim lan?
<laughs> Videoyu sen çekiyorsun canım.
E sen çek.
<laughs>
İzle bak. <laughs> Hop.
Arda Arda izle Arda. Bak hop.
<laughs>
<laughs> Uy.
Yanımdan geçti. Sinan Engin modun.
Arda bak bana bak, Arda bana bak Arda.
<laughs> Bu bir bu bir dövüştür artık V S'dir.
<laughs> Bu bir iç savaş. <laughs>
<laughs>
Bu bir iç savaştır Arda.
Şerefsiz.
Sol bende, sağ sende, sol bende, sağ sende. O ping var, uçuyorum.
Aa! O adam alamazsan boyunu siliyorsun hemen.
Oh. Shit nigga fuck nigga shit nigga.
<coughs> Sil sil.
yirmi altı.
Oyunu sil oyunu.
<laughs> Zaten ping var amına.
Ben bu oyundan sonra yemek yiyeceğim, acıktım ya.
<laughs> Ananı.
<laughs> Lan. <laughs> Karşı takım flash atmış işte.
Neredeyim dayı ben? Dayı ne oluyor dayı?
Ah! <laughs> Ne oluyor oğlum?
<laughs> Lan!
Oğlum!
Aşağı indim ben. Yok inememişim.
Lan beş canım var amına koyayım.
<laughs>
<laughs> En son bak, en son beyaz ışıklar indi. Beş canım vardı ama.
Ben burada pusuyorum Arda.
Adamların ikisi el bombası çaktı galiba bana. Geliyorlar.
Merdivene geldim, merdivene geldim. Merdiven geldi, merdiven geldi.
Sen al bir zahmet onunla. <laughs> Beş canım var. Bir tanesi burada ha. Sesini duyuyorum.
Bir dur, üstten şey yapacağım o zaman. Üstten baskı yapacağım ona.
E diyorum burada da on altı vurmuşum. Önüne çıkacak direkt.
Al! kırk dokuz.
Eren. Eren senle takım arkadaşı bitirmek istiyorum. <laughs> Olmaz böyle şey.
<laughs> Tamam, A K'yi çektim şimdi. İçeri flash atıyoruz. Arda flash'ı bak şöyle.
<laughs>
Vurmuyor lan. Flash atıyorum, direkt, direkt flash atıyorum bak. Bakıyoruz. Yanıyorum. Arda öldü lan, yanarak öldüm.
Eren'e Eren sana ne olmuş öyle?
Arda. Arda adamı, adamın kafasına bomba atıyor. <laughs> Adamın kafasına flash atıyor.
<laughs> Eren sana ne olmuş öyle?
Yandım ya. Bak abi bana Galiller oynatacaksın bak sen. Sen kaşınıyorsun. Anca Galiller oynayacaksın.
Ruski davay davay davay.
Dışarıdan baskın yapıyorum. Şimdi adam A P çektiyse var ya.
Allah el bombası ya arkada. Konuşmayı, <laughs> konuşmayı da bilmiyoruz ki.
Götünü dön ya.
Su.
Solda.
Su.
O- Adamlar çevirdi Arda.
Ölmüyor.
yediye iki idi, yediye altı oldu.
doksan dört. Bizde bizde. Sakin oynayalım. Bak ne yapıyoruz?
Abi.
Dışarıdan oynamamız lazım bir.
Bence de bence de.
Gel beni takip et. Beni takip et.
Ping olmasa var ya.
Gel beni benimle gel benimle gel. <laughs> Öldü bir tane.
İçeri, diğer içeride.
Havada öldü hem de.
Flash atıyorum gir, flash atıyorum gir. Gir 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 gir. Helal lan sana bak flashla.
Smoke'tan smoke'tan.
Gördün mü bak benim flash'ım işe yaradı. Adamı kör vurdun hem hiç smoke içi. Lan bitmedi mi hala? Ne sokayım ya.
El bombası attım. <laughs> Smoke attım. C, C dört niye atıyoruz? <laughs>
Sen bana bomba, ben sana bomba.
Sen bana bomba atarsan ben sana çiçek atarım.
Attım flash'ı.
Ama mezarına.
Ananı satayım.
C dört içine atlasan patlar mı? C dördün içine atarsan patlar mı?
Ananı sana çıktı, ara sağdan çıktım. Elimde bomba vardı orospu çocuğu ya. Sağda dikkat et. Uf helal. Arkada.
Oo, orospu gelmiş, sesini duymadım. <laughs> Var ya o beni taradı. Sesini duymadım sadece.
Evet aradı.
Enayi vuramadı.
Abi. Abi aramız lazım artık dışarı oynayacağız. Ben dışarı içerisi satacağım. Bir de flash atacağım. Ay ananız.
<laughs> Bombasız oynuyoruz. İyi <laughs> Kullanırız kullanırız.
Bomba kullanmıyoruz zaten.
Al dışarıda adam var. Bekle dur dur dur.
<laughs> Adamı tarıyoruz. Adamı tarıyoruz.
<laughs> Bomba attım. Oy kafasına. Kobe Bryant man.
Ah.
Oy kanka videoda vuruşu izlemen lazım.
Ah oh. Tamam.
<coughs> Boşver. Evet arkadaşlar, bir yolda videosunun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Abone like at yap yaptın zaten, sana güveniyorum. <laughs> Bir de oradan <laughs> zilleri çaldırdın mı sen de o iş.
Bizim maçtan sonra biraz da belki oynanır. <laughs>
<laughs>
Ya bir bin abone ol.
Arkadaşlar iki, iki günde neydi? Bir video atmayı düşünüyoruz. Ee,
Ee.
yani görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Kendinize iyi bakın.